Sayın basın mensupları, sendika temsilcileri, kıymetli izleyiciler, Üniversitemiz Merkez Teşkilatı'nda çalıştırılmak üzere eski hükümlü T M Y statüsünde bir adet beden işçisi alım talebimiz doğrultusunda Trabzon İş Kurumu tarafından yirmi yedi sıfır bir iki bin yirmi beş otuz bir sıfır bir iki bin yirmi beş tarihleri arasında ilana çıkılmış, yapılan müracaatlar neticesinde İş Kurumu tarafından üniversitemize bildirilen müracaat listelerinden açık iş sayısı kadar asıl ve asıl sayısı kadar da yedek aday belirlemek üzere huzurlarınızda toplanmış bulunmaktayız. Hepiniz hoş geldiniz. Kura çekimini gerçekleştirmek üzere aramızda bulunan Trabzon ikinci Noteri Katibi Uğur Eğrioğlu Beyefendi, siz de hoş geldiniz. Türkiye İş Kurumu'na yapılan müracaatlar neticesinde Ortahisar ilçesine bir kişilik alım için otuz yedi başvuru alınmıştır. İş Kurumu tarafından verilen listelerdeki sıra numaraları adayların çekiliş numarası olarak kabul edilerek kuralarımız çekilecektir. İki adet fanusumuz bulunmaktadır. Birinci fanusumuzda üzerinde rakamlar yazılı olan sıfırdan üçe kadar, ikinci fanusumuzda ise sıfırdan dokuza kadar olan toplar mevcuttur. Sayın noterimiz ile birlikte fanus başındaki personelimize toplar çektirilip okunacaktır. Sayın noterimizi fanus ve topları kontrol etmek üzere davet ediyoruz.
Evet, Sayın Noterimiz top kontrolünü gerçekleştirdiğine göre kura çekilişimize geçebiliriz. Evet arkadaşlar, topları karıştıralım. Topları çekelim. sıfır, dört, sıfır, dört, sıfır, dört Ali Can Durkaya asil adayımız olarak belirlenmiştir. Topları bırakabiliriz. Şimdi yedek adayımız için topları karıştıralım. Topları çekelim. iki, bir, iki, bir. yirmi bir Nazım Mazlum. yirmi bir Nazım Mazlum yedek adayımız olarak belirlenmiştir. Topları bırakabiliriz. Kıymetli izleyiciler, K T Ü T V canlı yayında noter kurası çekimleri tamamlanmış olup hak kazanan asıl ve yedek adayların listesiyle diğer bilgilendirmeler web sayfamızdan duyurulacaktır. Yerleşmeye hak kazanan adaylarımıza hayırlı olmasını temenni ederiz. Katılımlarından dolayı tüm misafirlerimize teşekkür ediyoruz.